Selamun aleyküm. Dublaj iki, dublaj iki. Bismillah. Sesler çok iyi olmalı arkadaşlar. Sesler iyi olmazsa başaramayız. Gerek şuna. Hmm. Birinci bölüm. Önceki videoyu izlemiştim. Önceki dublaj videomuzu. Sesi kapatıp ses çıkıyordu. Bunda da yapacağız. Dur lan. İlk önce bir sesimiz çıkmalı. Sesimizi kıs. Tamam değil. Başla. Avcı ve Basur çok iyi dostlar. Bir de Steam'den Avcı ve Basur. Hediye oyun. Um. Avcı. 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 Ne yapıyorsun ne? Bak. Steam'e bakın Avcı. Ha? Ne yapıyorsun Avcı? Hediye mi? Bana mı? Ee, ha, ha. Sana Steam'den oyun aldım. <gasps> Eyvallah çıkarayım. Hmm. Ne var lan? Hani bana, hani bana oyun? Ne oyunu? Bana bir şey almadın mı lan gerizekalı? Yo, param yok ki. Senin ben ağzına tüküreyim. Ben sana oyun attım, sen bana bir şey vermeyeceksin mi? Yok. Haram zıkkım olsun lan. Ver onu. <gasps> Benim artık apçi. Yo, gittim Steam'den geri çektim. O benim lan, geri ver. Vallahi onu bilmem Basur. Ben yoksa sana da yok. Ver lan onu. Yeter be. Bunu mu istiyorsun? Al kullan. Al. Tüh. Da.
Boynumun içine ettin lan. Ben de senin kafana edeceğim piç. Hayır dur, ne olur yapma. Oh, şimdi başım belada. Oh. Oy, oh, oh. Oh, tam nasıl simlik oldu. Um. Apçi. Apçi. Bu ne şimdi? Ben az önce ne izledim? Müdüş. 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 Crash shot. Oh. Evet, bu kadar. Ve dur. Ve gerçek seslerini gösteriyoruz size. Dur bir.
Çok iyi dostlar.
<clears throat> Hediye. Ben seslendirdim ama öyle.
Abci. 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 Ne ettiriyorsun lan burada? Bak. Steam'e bakmıyor Abci. C S geleceğim mi dedim Abci. Hediye mi? Bana mı? Ha. Ha.
Ne?
Ha. Sana Steam'den oyun aldım.
Geleceğim.
Eyvallah ciğerim. Hmm. Ne var lan? Hani bana oyun?
Ben biraz değiştirdim o sahnede.
Ne oyunu? Bana bir şey almadın mı kutelek? Yo, param yok ki. Ne demek yok lan? Ben sana oyun attım, sen bana bir şey vermeyecek mi? He. Haram zıkkım olsan. Ver lan onu. O benim artık avcı.
Yo, gittim Steam'den geri çektim.
O artık benim pedevenk.
Vallahi onu bilmem Basur. Bana yoksa sana da yok.
Sıçarım iki dolarına. Çabuk ver.
Yeter be! Bunu mu istiyorsun? Al kullan. Al.
Oğlum sesi yankılı çıkmış.
Oyunumun içine sıçtın avcı.
Ben ettiğim yaptım.
Ben de senin kafana sıçacağım amca.
Hayır. Seni Apçi.
Oo, tam da Steam'lik oldu.
Aa.
Apçi. Apçi.
Bu ne şimdi? Ben az önce ne izledim?
Müdür. Müdür.
Hmm, geldi.
Müdür.
Daha yoksa sen. Daha gel. Sonu yana kanala girme. Ağzına tükür. Ağzına ettiğim lan. Uf. Nerede var? Hı.